Temettü alacağım. Ya maaşı kadar temettü kardeşim kaç kişi alabiliyor ki sen hemen alacaksın? Erken mi kalkarsın? Tasarruf mu yaparsın? Sigara mı içmezsin? Yemek mi yemezsin? Ben bilmem. Kendi hayatınızda gerçek anlamda değişiklik yapmak istiyorsan mücadele edeceksin kardeşim. Evet, cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ORGE üzerinde bir süreci baştan sona bir şirketin belirlenmesinden bilançosuna, grafik üzerinde pozisyonların açılması, kapanması, stop olma, tekrar ekleme, aklınıza gelebilecek bütün süreçleri ORGE şirketi üzerinden anlatmaya başlamıştık. İlk 4 bölümü çektik. Bu son bölüm. Bu son bölümde şimdiye kadar yaptığımız işlemlerin bir üzerinden geçeceğiz. Son durumumuzu bir konuşacağız. Bundan sonraki hedeflerle ilgili bir yol haritası çizeceğiz ve pozisyonla ilgili bütün süreci tamamlamış olacağız. İlk defa şu anda bu yayını izleyen arkadaşlar mutlaka bundan önceki 4 bölümü şu üstte bir yere koyarım, izlesinler. Bir tık uzun gelebilir belki ama ayrıntılı olarak her şeyi anlattığım için hani bu seri sizin bir şirkette hem şirketi belirleme, hem pozisyon açma, hem stop olma, hem de ondan sonraki süreçte yol haritanızı belirleme noktasında sizlere muhteşem bir kaynak olacak. Şimdi Orge'nin öncelikle bilançosu geldi. Bilanço da iyi geldi. Hani çok iyi değil ama en azından içinde bulunduğumuz bir hissenin, yani pozisyonda bulunduğumuz bir hissenin sert düşüşüne sebep olmayacak derecede olumlu bir bilanço geldi. Dolayısıyla biz bunu da ne yaptık? Grafik üzerinde değerlendirdik. Onu da konuşacağız. Hemen hızlıca bilançoya bir bakalım. Onun üzerinden de işlemlerimize devam edelim arkadaşlar. Şimdi bilanço tarafında öncelikle aracı kurumların hala hedef fiyatı 92'de, yani belirlediğimiz fiyatın bir tık üstünde, %38 potansiyel olduğu hala da belirtiliyor. Bilanço tarafında yaptığı işten kaynaklı olarak biliyorsunuz bir market gibi satışlarının sürekli artmasını beklemek biraz sıkıntı. Özellikle de içinde bulunduğumuz şu ekonomik koşullarda projelerde bazı problemler yaşanıyor. Dolayısıyla satışların en azından geçen yılın bir tık üstünde olması güzel. Brüt kar, net faaliyet karı, FAVÖK tarafında büyük bir problem yok. Parasal kayıplara rağmen arkadaşlar iyi bir dönem karı, net dönem karı görülüyor. Aracı kurumların beklentilerinin üzerinde bir bilanço getirdi. Bu da yine genel piyasa bakışı açısından olumlu bir görüntü. Nakit akış tarafında sıkıntıları vardı. Onları birazcık toparlamış görünüyor. Şurada hatta bir tık artıya geçme durumu var. Borç tarafında İlk defa birazcık şirket borçlu duruma geçti. Bunu da doğal karşılayabiliyoruz. Çünkü ekonomik olarak sıkıntılar ortada. Şirketler likiditeye ulaşamıyorlar. Krediler yüksek. Dolayısıyla bu tarafta para işi birazcık problemli. Ona rağmen çok az bir yükseliş olması bence çok da olumsuz değil. Piyasa defter değeri çok yüksek değil. FK oranı sektörün biraz üzerinde ama yine çok yüksek diyemeyeceğim. Net kar marjı iyi. Satışların büyümesi ve net karın büyümesinde de çok üst düzey bir problem yok arkadaşlar. Katılım hassasiyeti olanlar için de arındırma tarafında oranı 1.84 ile yine uygun bir durumda. Hemen şuradan finansal tablo hikayelerine bir bakalım. Kredi vesaire çekmiş mi şirket? Şimdi bu tarafta satışları iyi. Satışların maliyeti bayağı bir düşük bu dönem. O da önemli. Brüt kar, net faaliyet karı güzel. Dolayısıyla bu tarafta esas faaliyet karının da 400'ün üzerinde gelmesi bence olumlu. Parasal kayıptan bir gider var, vergi ödemesi var. Dolayısıyla net kar elde etmesi de bu çeyrek için olumlu bir görüntü. Nakit akışına da bakalım. Nakit akışında şurada bir sıkıntı var. İşletme faaliyetlerinden eksi olarak başlıyor. Dolayısıyla da eksi olarak tamamlıyor. Bir de 46 milyonluk bir borç almış şirket. Faaliyet raporlarında, bilanço dipnotlarında da okuyabilirsiniz. Bir de diğer geliri var. Onun dışında şurası, geçen yayınlarda da söyledim. Bu konuyu bir araştırın. Bunu bilmenizde fayda var. Şurası bir tık şirketi eksi göstermiş bu dönem. Onun dışında çok olağanüstü bilanço tarafında bir problem yok. Buraya niye baktık? Elimizde taşıdığımız, çünkü tek şirket taşıyoruz. Tek şirkette pozisyonumuz var. Tek şirkette stop oluyoruz, kar alıyoruz veya ekleme yapıyoruz. Dolayısıyla bu şirketle ilgili bütün paylaşımlar, geri alımlar, yeni iş haberleri, bilanço, faaliyet raporu, devre kesici, aklınıza ne geliyorsa bildirim olarak KAP'ta paylaşılan her şey bizim için önemli. Diğer bir husus, piyasadaki gelişmeler de bizim için önemli. Çünkü tek şirket taşımanın çok büyük artıları olduğu gibi çok büyük riskleri var arkadaşlar. Bir anda iki tavan yersek amel defterimizi kapatırlar. O yüzden hani oyun oynamamak gerekiyor. Şaka yapmamak gerekiyor. Ciddiye almak gerekiyor. Her haberi takip etmek gerekiyor. Şimdi hemen KAP tarafına geçiyorum. Haberler önemli demiştim biliyorsunuz. Burada iki tane iş ilişkisi vardı daha önce. Sonra geri alımlar başlamıştı. Bir analiz sunumu vardı. Bunu da incelemiştik beraber. Daha sonra iki tane daha 10. ayın 17'sinde bir geri alım daha yaptı şirket. Hemen ona da bakalım. Şurada bakın. Dikkat ederseniz son 3 tane geri alımını diğerlerinden birazcık daha yüksek yaptı.
Daha sonra bir iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Yaklaşık 75 milyonluk bir iş haberi. Bu da kapın başladığı gün bir tık ufaktan bir etkisi oldu. Ama tabii çok güçlü bir etki olmadı. Daha sonra da 11. ayın 11'inde yine bir geri alım daha yapıldı. O da 20 binlik. Böylece 9. ayda, 10. ayda ve 11. ayda şirket ne yaptı? Geri alımlar yapmış oldu. Şimdi gelelim grafiğe. Grafikte hatırlarsanız en son şu bölümde kalmıştık. Buradaki alımlarımızı hemen şuradan onu da gösterelim. 17, 21, 24 3 gün üst üste burada alımlar yapmıştık. Şu bölgede. Buradan şimdi süreci oynatacağım. Buranın üzerinden beraber sanki canlı bir şekilde, çünkü biliyorsunuz bu tür uygulamaları canlı yapma şansımız yok. Yani hem işlem olarak hem risk olarak hem de zaten mevzuatta böyle bir şey yok. Dolayısıyla biz birazcık bir tık geriden belki yapıyoruz ama mantığın anlaşılması zaten burada önemli. Beraber işlem yapıp sizin para kazanmanızdan ziyade mantığı öğrenip kendi başınıza işlem yapabilmeniz amacımız. O yüzden de hemen şöyle oynatalım grafiği. Şimdi dikkat ederseniz daha önce stop noktamız şurasıydı. Yani burada stop olmuştuk. Bir geri çekilme oldu. Şirket burada geri alım yaptı. Şirketle beraber biz de burada şu bölgede ne yaptık? Stop olduğumuz, şurada stop olduğumuz lotları burada ne yaptık? Geri aldık. Elimizde biliyorsunuz para piyasası fonu vardı. Alım pozisyonumuz geldiğinde, yani şirket geri alım yaptığında yedek akçe dediğimiz para piyasası fonlarını bozduk. Buradan şirketle beraber şirketin geri alım yaptığı tarihte ve ondan sonraki günlerde ne yaptık? Toplama bölgemizden alım yaptık. Yani şuradaki bakın 17, 21 ve 24'ünde stop olduğumuz payları ne yaptık? Geriye aldık arkadaşlar. Ortalama 60-66 liradan falan payları geri aldık. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Neden? Çünkü geri gelmedi. Şurada bizim bir veri, yani derinlik ekranında 67.30 bir destek noktamız var. Bunun altına inmedi. Bir kar satışı yapma pozisyonu yok. Stop olmamız için herhangi bir sebep yok. Amacımız ne? Bunun buralarda oyalanıp şunun üstüne çıkması. 71'in üzerine çıkıp 71'in üzerinde kapanışlar yapmasını takip ediyoruz. Eğer 71'in yani bu seviyenin üstüne çıkar tekrar mavinin altına inerse ne yapacağız? Tekrar stop olacağız. Son derece basit. Sadece robot. Yani kurallar var. Şirketin isminin, sürecin hiçbir önemi yok. Kurallar neyse kurallara uyacağız. O kuralları da ne yaptık? Daha önceki yayınlarda adım adım kurduk. Buradaki kuralımız da ne? Stop olduk. Burada tekrar malı aldık.
Süreci devam ettiriyoruz. Bunun üstüne çıkarsa üstündeki hareketleri takip edeceğiz. Bunun tekrar altına inerse stop olacağız. Bu kadar basit. Bakın şimdi üstüne çıktı. Ayın 4'ü. Tabii ekranda olacaksınız. Daha önce de söyledim. Burada barın kapanışını takip edeceksiniz. Bar kapandığında eğer stop noktamızın altında kapanırsa stop olacaksınız. Bu en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Şimdi şurası gün içerisinde, yani bu günlük bara baktığımızda yukarı çıkıyor, yukarılarda oyalanıyor, oyalanıyor. Kapanışa yakın. Hatırlayın, borsada genelde bu aralar son günlerde kapanışa yakın güçlü satışlar geliyor. Burada da kapanışa yakın güçlü satış geldi ve burada kapandı. Dolayısıyla burası bizim stop noktamız. Bakın, defaatle anlatıyorum bunu. En çok yapılan hatalardan bir tanesi stop olmamaktır. Stop olmamak borsa tarihinde bir yatırımcının kendisine yapabileceği en büyük kötülüktür. Stop olmamanın en büyük sebeplerinden bir tanesi ya geri dönerse, ben stop olduktan sonra ya alırlarsa, ya tahta giderse ben kaçırırsam korkusudur. Kesinlikle böyle bir korkuya kapılmıyorsunuz. Geri dönerse, biz diyelim ki burada stop olduk. Yarın da tak diye aldılar, şurada açtı. Hiçbir şey değişmez bizim için. Yeni planı buradaki açılışa göre yaparız. Hiçbir zaman borsada arkadaşlar fırsatlar bitmez. Hiçbir zaman ben bir şirketi kaçırdım bir daha alamam korkusu olmaz. Ha, tavan tavan gider, orada yapacak bir şey yok. Stop olmazsanız ama çok büyük zararlar edebilirsiniz. Neredeki gibi? Bakın buradaki gibi. Bakın şuradaki gibi. Bunun da geri dönüşü olmaz. Bugün mesela sosyal medyada insanlara bakıyoruz değil mi? 500 bin lira, 2 milyon, 5 milyon zararları var mesela. Neden? 100 bin lirayken stop olmadığı için 500 bin lira olmuş. 400 bin lirayken stop olmadığı için 2 milyon olmuş zararı. Bir kere stop olamazsanız bir daha olamazsınız. Bu işin de psikolojisi bu. Hani hepimiz bu hatayı yaptık. Hep böyle bir döner umudu vardır. Hep böyle ya işte ortalamayı düşüreyim belki dönerse, hani kaybetmeyeyim bu parayı. İçerisinde insanın böyle bir şey olur. Yani kaybetmeyeyim. Benden niye bu para çıksın? Olur ya, çıksın arkadaşlar. Daha fazlası çıkacağına hatanızı kabul edin. Az çıksın, onu toparlayabilirsiniz. Tamam. Evet, şimdi şu bölgede 6745 lotumuz vardı. Buradan hareketle buraya kadar geldik ve burada 4 Kasım 2025'te stop noktamıza geldiği için stop olduk. Tamam mı? Şurada bakın 4 Kasım'da 70.55'ten bütün lotlarımızın tamamını satıyoruz. Çünkü stop noktası, kar al noktası değil. Hepsini ne yaptık? Sattık. Sonra süreci devam ettiriyoruz tekrar.
Bakın iki tane daha yukarıda bar oldu. Yani stop noktasının üstüne kapattı ertesi gün. Ama ikinci yeşil bar olmadığı için pozisyon almadık. Ne yapacaktık? İkinci yeşil bar oluşsaydı burada tekrar pozisyona girecektik. Sıkıntı yok. Yani burada stop oldum ben. İki tane yeşil bar. Şuradaki benim hedef noktamın 70-85'in üzerinde kapanış gördüm. Bir kapanış daha gördüm. Tekrar pozisyona giriyorum. Yukarı giderse problem yok. Yukarıya doğru trendi süreceğim. Aşağıya dönerse, tekrar bu mavinin altına inerse ne yapacağım? Tekrar stop olacağım. Tekrar stop olacağım. Kural neyse onu uygulayacağım. Şu anda bir al yok. İkinci bir yeşil bar oluşmadığı için şu anda bir al yok. Burada stop olduk. Hala daha ne yapıyoruz? Bir al pozisyonunun oluşmasını bekliyoruz. Bakın ne oldu? Düşüş devam etti. Nereye geldi? Bizim toplama bölgemize geldi. Daha önce alım yaptığımız yere geldi. Ve biz ne yapmış olduk? Buradan aldık. Şurada stop olduğumuz için bakın şu bölgede yaklaşık %6'lık, 6,5'luk bir getiri elde ettik. Ama bu bizim için şu anda önemli değil. Çünkü bizim planımız bu değil. Bizim hedefimiz neydi? Hatırlayın. Daha yukarıda şurada şeyde baktığımız 90 küsürlük hedef noktamız vardı bizim. Bizim hedef noktamız aslında orası. Fakat piyasa kötü gittiği için şu anda özellikle endeks tarafında işler çok kötü gittiği için, sürekli bir satış olduğu için piyasada şu anda o hedefe gitme durumumuz yok. Biz de ne yapıyoruz? Şu anda malda kalmaya çalışıyoruz ama artıda kalmaya çalışıyoruz. O yüzden stop oluyoruz, ekliyoruz. Stop olacağız, ekleyeceğiz. Ne zamana kadar? Piyasa toparlayıp piyasayla beraber yukarıya doğru hareket etmeye başlayana kadar amacımız burada kârda kalmak. O yüzden ne yapıyorum? Toplama bölgeme geldi. Bakın tekrar burada ne yapıyorum? Ekleme yapıyorum. Benim ekleme yaptığım gün kim geri alım yapıyor? Şirket aynı gün geri alım yapıyor. Bakın. Bunu zaten tahtayı takip eden arkadaşlar o gün görmüştür. Tahtada da yine şirketin geri alımları vardı. Şuradaki bakın 11.11'deki 20.000 lotluk geri alım burada gerçekleşiyor. Ben de burada ne yapıyorum? Geri alım yapıyorum. Bir miktar payımın belirli bir miktarıyla hemen onu da şurada gösterelim. Bakın 11'inde ne yapmışım? 3000 lot alıyorum 11'inde. Ama hepsiyle almıyorum bakın. Her zaman ne diyorum? 3'e bölün, 4'e bölün. Paranın miktarı ne kadarsa onu 3'e veya 4'e bölün, kademeli alın. Satarken de kademeli satın, alırken de kademeli. Eğer stop noktasına geliyorsanız hepsini satabilirsiniz. Bazen sığ tahtalarda hepsini birden satamayabilirsiniz. Yani 7.50 stop noktası diyelim ki 7.50'de satamadınız, 7.40, 7.30, 7.25 aşağıya doğru da ne yapabilirsiniz? Satabilirsiniz. Çünkü sığ tahtalarda bütün malı çıkma ihtimaliniz bazen olmuyor. Bakın burada ilk alımımı yaptım. Devam ediyoruz.
Yeşil bir bar oluştu. Yeşil bar oluşması bizim için niye önemli? Çünkü burası toplama bölgemizdi ve bakın burada iğne attığı yerden bir dönüş emaresi başladı. Ne yapıyorum? Burada bir daha alıyorum. Çünkü şu anda benim için bir problem yok. Burası dönüş bölgesi. Tekrar alıyorum. Ama burada da benim stop noktam aslında neresi? Ne anlatmıştık? Alım yerinin altındaki nokta neresi ise orası stop noktası. Eğer buradaki alımdan sonra bu gene buranın altına düşerse yine stop olacağım. Buradaki alımlarımı yaparken ne yapıyorum? Stop noktamı belirliyorum. Bakın ikinci alım. Ayın 12'sinde 3000 lot daha almışız. Devam ediyoruz. İkinci bar oluştu. İkinci yeşil bar zaten alım barımız. Nereye geldi? Bakın 67.25'in, yani bizim derinlikteki direnç noktamızın üstüne çıktı. Bu da ne demek? Artık pozitif bir dönüş emaresi var demek. Bu da üçüncü alım noktamız ve bakın üçüncü alımı da 13'ünde 67.45'ten, biri 66.40, 66.60, 67.45'ten üçüncü alımı da ne yapıyoruz? Almış oluyoruz. Ve bakın son derece, yani ilk bölümde konuştuğumuz için rahat anlatıyorum. Bütün süreci çizdik. Ne çizdiysek çizdiklerimizi uygulayarak bugüne geldik. Şimdi geldiğimiz nokta arkadaşlar, şuradan bakalım hemen. An itibariyle 11.600 lira kârdayız. 11.600 lira kârdayız. Başladığımız günden bugüne de, yani bu süreci başlattığımız ilk yayından bugüne de, şöyle 9. ayın 8'inden bugüne de 66 günde yaklaşık 7.92 para kazanmışız. Yani 2 ayda yaklaşık %8'e yakın bir para kazanmışız. Fakat bu parayı nerede kazanmışız? Düşerken kazanmışız. Bakın çok önemli bir şey. Çıkarken kazanmadık. Bakın bizim başladığımız süreçten aşağıya doğru şirket düşüyor. Şirket düşerken biz para kazandık ve şu anda şirketin dönme ihtimali varken biz içerideyiz. Hani normalde yukarı doğru giderken alırsınız, yukarı doğru giderken kazanırsınız ya. Bakın biz burada bambaşka bir şey yapıyoruz. Biz burada düşerken pozisyonları açtık. Şu anda yükseliş trendi başlarken maldayız ve kârdayız. Hatta ne kadar kârdayız arkadaşlar? Kapalı pozisyonları da açalım. Bakın 34.000 lira kapalı pozisyonlardan, 11.000 lira da buradan, toplamda 46.000 liraya yakın bir karımız var.
Düşen bir hissede yaklaşık %7.92'ye yakın bir getiri elde etmişiz. Bu bir. Yani pozisyona doğru yerden girdik, stop olduk. Kar etmeyi başardık ve şu anda karlı bir şekilde pozisyondayız. Yani bu ne demek? Şu anda arkadaşlar bakın en büyük problem ne? Herkesin tahtası ekside değil mi? Ekside olduğu için moraller bozuk, suratlar asık, panik insanlar. Daha da düşecek mi korkusu var. Şu anda bizim Orge'deki durumumuz ne? %8 kardayız. Devre bile kesse, devre kestiğinde satsak tabandan malı yine bile kardayız. Müthiş bir özgüven. Doğru mu? Müthiş bir özgüven. Gelelim ikinci artıya. Biz burada işlemlere başladığımızda kaç lotumuz vardı? 6745 lotumuz vardı. Bakın şuraya yazalım. Bu sat alın da ne kadar fayda sağladığını görmeniz için bunu da yapıyorum. Olayı anlayın diye. 6745 lotumuz vardı. Şu an kaç lotumuz var arkadaşlar? 7985 lotumuz var. Yani biz ne kazandık? Bu arada 1240 tane lot kazandık. Eğer şurada stop olmasaydık, aldığımız gibi mal elimizde kalsaydı şu anda hem zarardaydık hem sadece 6745 lotumuz vardı. Fakat biz doğru yerde stop olduk. Arada geçen sürede paramızı para piyasası fonunda değerlendirdik. Dönüş noktasından şirketle beraber geri alımın olduğu gün şirketle beraber alım yapıp stop noktamızda tekrar stop olup tekrar şirketle beraber alım yapıp ki bunlar 5 dakikalık işlemler değil, günlük işlemler, günlük barlara, günlük barların kapanışlarına göre yapılmış daha garanti işlemlerden bahsediyorum. Ne kazanmışız? Neredeyse 1240 lot, müthiş bir oran. Müthiş bir oran. Bakın şu anda düşen piyasada, düşen bir orgede %8 kardayız ve elimizdeki lotu 1240'a çıkardık. Peki bundan sonra ne olacak? Şu anda bu süreç 74 nokta kaçtı? 74.950 ortalamayla başlamıştık. Onu da şöyle yazayım. Burada hatıra olarak kalsın. 74.950 maliyet vardı burada. İlk başladığımızda. Şu anda maliyetimiz kaç? 66.736 arkadaşlar. Aynı zamanda da maliyetimizi yaklaşık 8 lira 20 kuruş aşağıya çekmeyi başardık. Tamam. Şimdi son geldiğimiz noktada Portföyümüz şu durumda. 544 bin liramız oldu. 11 bin lira bugün karımız var. Bugünden sonra eğer ORGE yukarıya doğru hareket etmeye devam eder ve tekrar şurayı çıkar, şurayı yukarı kırarsa, bu son yayın olduğu için bir daha ben takip etmeyeceğim. Siz takip edersiniz. Yaklaşık %4'e yakında bunun üzerine bir getiri olacak ve başlangıç noktamıza geri geleceğiz. Bakın %4 daha kazanacağız ama başlangıç noktamıza geri geleceğiz. Ondan sonrası artık size kalmış. İşte ORGE eğer buradan sonra da şu hedef noktamıza giderse Allah bereket versin. Evet. Portföy dağılımında da yine aynı şekilde canlı yayın yapmış, bütün süreci anlatmıştım. Burada da yine Orge'de bir şirkette size bütün süreci anlatmak istedim arkadaşlar. Yaklaşık 66 günde bir şirket üzerinde kötü geçen bir endeks döneminde, yani borsanın da kötü gittiği bir dönemde, şirketin de kötü gittiği bir dönemde, yani en kötülerin oluştuğu bir ortamda bir şirkette doğru yapılan pozisyon açmaların ve pozisyon kapatmaların ne kadar faydalı olduğunu, ne kadar getiri elde edebileceğinizi, lot sayınızı ne kadar arttırabileceğinizi ve en önemlisi, altını çizerek söylemek istiyorum. Eğer buradan bir geri dönüş olur ise, mesela yarın cuma, diyelim ki yarın da piyasa kötü olacak. Şuradan bakalım mesela piyasaya. Şu anda Viop tarafı kötü. Diyelim ki bakın yarın da endeks 10.600'e kadar geri çekildi. Şuraya kadar diyelim ki geri çekildi ama bunun üstünde kaldı. Yani burada %1, 1,5'luk Orge'de de bir geri çekilme olabilir. Tamam mı? Gelelim Orge'ye. Orge'nin de %1, 1,5 geri çekildiğini düşünelim. Yani şurası bizim 67.25 zaten destek noktamız. Şu stop noktasını ne yapacağız? Şu desteğin altına getireceğiz artık. Onun için de bakın şurası daha önce döndüğü yer. Buraya getiriyorum. Buradan aşağıya düşerse burada stop olacağım. Artık stop noktasını bakın aşağıdan yukarıya getirdim. Yukarıda da direnç noktam şurası. Burayı kırmasını takip edeceğim. Şu aralığı takip edeceğim artık. Şuraları da, şu bölgeleri de değerlendirebilirsiniz. Çok önemli değil. Önemli olan mantığı anlayın. Buranın altına inerse stop olacağım. Artık bir dahaki alım yerim burası veya tekrar toplama yerine geri gelmesini bekleyeceğim. Ama yarın buraya kadar bile çekilse bu saatten sonra Orge'nin yukarı gitme ihtimali daha yüksek. Hani yatırım tavsiyesi olarak değil, grafikteki görsellik olarak söylüyorum. Şu dönüş emaresi, hacimdeki şu artış bir hacimli bardağa gelirse daha da güçlü bir alış gelir. Dolayısıyla bu saatten sonra her gün yukarı giden her adım bana para kazandıracak. Bu kadar basit. Ne zamanki geri dönerse stop olacağım. Zaten kârdayım, %8'e yakın stop olabilme ihtimalim var. Bu kadar basit.
Umarım faydası olmuştur. Bu 5 bölümlük ORGE üzerinden canlı olarak bir şirketteki süreci A'dan Z'ye anlatmaya çalıştım. Sizlerden ricam bu videoları 5 tane video, belki zaman bulamazsınız otobüste, metrobüste, evde çay içerken vesaire bir seyredin. Kafanıza bir otursun. Şirketlerinizin hepsindeki, çok fazla şirketiniz olmasın, hep söylüyorum. 3 tane 5 tane yeter. Maksimum bir yatırımcının 5 tane şirketin olması bence fazla bile lüks. Yeter. Sadece o şirketlerde bunu uygulayın. Bütün şirketlerde bunu uygulayın. İnanın pek çok şeyin değiştiğini göreceksiniz. Hem yatırım, hem piyasaya bakış, hem grafiklere bakış, hem şirketlere bakış noktasında pek çok şeyin değiştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Yarın akşam da nasip olursa portföy, aylık portföy yayınımız vardı biliyorsunuz. 16'sı oldu. Yarın da onun zamanı. Yarın akşam da bu hisse özelindeydi. Bir de portföy özelinde altın, emtia, fon, para piyasası fonu, yedek akçe, hisse tarafında o portföyü nasıl yönetiyoruz? Aylık o portföydeki değişiklikleri nasıl yapıyoruz? Yarın akşam da onu yapacağız. Yayınımızı ilk defa izleyen arkadaşlar kanalımıza abone olur, yorum yaparsanız sevinirim. Yine YouTube Katıl tarafında eğitim grubumuz var. İsteyen arkadaşlar YouTube Katıl'dan eğitim grubumuza katılabilirler. Hepinize sağlıklı, huzurlu bir akşam diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Maaşım kadar temettü alacağım. Ya maaşı kadar temettü kardeşim kaç kişi alabiliyor ki sen hemen alacaksın. Erken mi kalkarsın? Tasarruf mu yaparsın? Sigara mı içmezsin? Yemek mi yemezsin? Ben bilmem. Kendi hayatınızda gerçek anlamda değişiklik yapmak istiyorsan mücadele edeceksin kardeşim.